Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Babala TV'yi, Mevzular Açık Mikrofon'dan bildiğimiz Babala TV'nin YouTube'dan ne kadar para kazandığını şimdi göstereceğim arkadaşlar. Ama dediğim gibi minimum tutarı göstereceğim. Ortalama tutar değildir. Minimum YouTube'dan Babala TV'nin kazandığı parayı şimdi hepinize söyleyeceğim. Fazla lafı uzatmadan arkadaşlar, Social Blade açıklama kısmında var. Hemen oraya Babala TV yazıyoruz. Yazdığımızda karşımıza çıkan, evet, 4.7 milyon abonesi olan, kaç video paylaşmış? 394 tane videosu var. Güzel. Günlük izlenme oranına bakıyoruz arkadaşlar. Günlük ne kadar izleniyor? Video atıldığı gün 2 milyon falan izleniyormuş. 10K falan alıyor. Günlük arkadaşlar 700 binden hesaplayacağım. Ya da minimum olduğu için 500 binden hesaplayalım biz günlük izlenmesini. Çok yazdık. Çarpı 30 bin diyorum. 15 milyon YouTube'dan aylık izlenmesi var. Ama bazen 2 milyon falan izlendiği için ben bunu 22 milyon yapacağım. Video attıkları için. 22 milyon arkadaşlar şöyle yapalım. Çarpı 17'den hesaplıyorum. Çünkü minimum olduğu için 17'den hemen hesaplıyorum arkadaşlar. 17'den hesaplıyorum. 1000 izlenme başına tutar 17 dedik. 374 bin lira çıktı. Burayı niye hesaplamadım? Çünkü 1000 izlenme başına olduğu için burayı hesaplamadım. 374 bin lira aylık YouTube'dan Babala TV kazanıyor. Minimum tutar. 374 bin lira minimum. Aylık Babala TV'nin kazancı bu şekilde. OĞUZHAN UĞUR ne kadar alıyor onu da bilmiyorum. Ama isterseniz onun kanalı da büyük ihtimal yok ama o ne diyor da diğer videolarda bakabiliriz. Babala TV bu kadar. Hatta izlenmelerine baktığımız zaman şu tanıtımlar genellikle daha fazla izleniyor. Çünkü halka yönelik olduğu için, her kesime yönelik olduğu için daha fazla izleniyor. Genellikle 150 bin civarında izleniyormuş videolar. Evet, mesela 29 milyon. Mesela Kemal Kılıçdaroğlu'nun yayınlandığı bu program ne kadar para kazandırmıştır? Hemen bir detaylı incelemeye geçelim. 29 milyon izlenmiş. 29 milyon izlenmiş. Hemen minimum 17'den hesaplayalım arkadaşlar. 493 bin lira bir videodan kazanmış diyebiliriz. Ama ekrana daha çok bağladığı için biliyorsunuz ekrandaki ortalama izleyicinin izlediği dakika da önemli bizim için. Mesela 4 saatlik programın izleme süresi 1,5 saatse efsane paralar kazanır. Burası 493 bin değil de 600 bin lira kadar gelir. 600 bin liralara kadar gelir bir videodan o da. Belki sponsor da alıyor OĞUZHAN UĞUR. Mevzular açık mikrofona bazen. Oradan da zaten 1 milyon lira falan da alıyor olabilir yani bence. Benim dememle okey. 600 bin lira. Mesela arkadaşlar Atıyorum deprem özel yayına 5.7 milyon izlenmiş. 5.7 milyon hemen yazalım arkadaşlar. 5.7 milyon. 17 ile çarptığımız zaman bize 96.900 lira. Hadi 100 bin lira. 100 bin lira kazanmış bu videodan. 100 bin lira, 120 bin lira bir videodan kazanmış. Yani genellikle böyle kazançlar. O ne diyor da yakında gelir arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Orkun Işıtmak, Enes Batur, Rain Man, Kafalar, Ali Biçim ve Suçan Tomay'ın YouTube'dan kaç para kazandığında çektik YouTube kanalımızda kayıtlı. Bu Social Blade'in linkini de açıklamaya koydum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.